Evet arkadaşlar, videonun bağlantısı kesildi değil mi?
Evet.
Kusura bakmayın.
İkinci videodan izleyin.
Evet. Aynen ikisini
Part 2.
Arkadaşlar birincisini de atacağım, kusura bakmayın. <laughs> Abone yapın, abone yapın, like atın ve yorum yapın.
Kanka neredeyse geldik şu anda.
Evet, abone olun, like atın ve yorum yap.
Evet.
Hemen başlıyoruz. Gidiyoruz. Misafir versene ben gideyim oğlum, benim elim yoruldu da.
Yok yok tamam. Ben de yorulmuştum, ben de ayağım ama. Birazcık da sen yorulsun. Aa hayır, yasak bölge. Doğru mu böyle?
Yasak bölgeydi. Kanka versene mi? Dur. Kanka ver.
Burayı sen yap ya, ben burayı bilmiyorum.
Kanka boş ver.
Kankacığım galiba doğru ya. Gitmen lazım. Burası asker bölge mi?
Askerse oğlum polisler gelir. O zaman oyundan çıkmak zorunda kalırız ya.
Abi yapma ya.
Giremez ki. Gidin vallahi, kusura bakma.
Evet, asker bölge.
Allah.
Kanka girmek zorundayız ya.
Kanka galiba bu asker görevi. Ama asker belki bizi hırsız sanacaklar. Bir de onu basan Amerika burası. Amerika'ya gelmişiz biz.
Kanka girmek zorundayız, gireceğiz.
Kanka oğlum polisler gelir lan.
Kanka bu galiba girmek zorundayız. Oyun böyle istiyor. Gir kanka ya. Yapacak bir şey yok.
Allah. Evet.
Ne diyor?
CT Cowboy.
Türkçe'ye çevireyim mi?
Çevir.
Çevirdim.
Ha, ne dedi?
Bir şey demedi ya. Nasıl çeviriyorum Türkçe?
Allah.
Kaç kanka bas. Kanka bas bas. Bas hemen bas.
Kanka adamı ezdim ben yanlışlıkla.
Kanka hemen bas.
Arkadaşlar bence biz oyun...
Kanka bas bas bas.
Kanka oyundan çık oyun. Arkadaşlar oyundan çıkmamıza. Arkadaşlar.
Kanka ne yapıyorsun? Çıkma. Kanka çık. Bir denemen lazım. Bir dene belki olacak.
Kanka biz deneyelim.
Bassana bir bas oğlum, bas bas.
Kanka, lan, Kanka öleceğiz, kanka öleceğiz. Kanka öleceğiz.
Uf, ya bana bir ver ya oğlum.
Kanka çok kanka bir canım var bu arada. Ha. Arkadaşlar bir.
Allah belanı vermesin.
Kanka bir canımız, kanka öleceksin öleceksin.
Ölmeyeceğim.
Evet.
Ay Allah seni ne yapmasın ya. Şimdi bütün şeyler bize geliyor.
Ne?
Jetler falan.
Allah.
Al aşağı.
Arkadaşlar Emir Sedat. Arkadaşlar Emir Sedat'ı da boşalması için like atın.
İstim onları gerizekalılar. Kanka görev buymuş ya. Allah. İmkansız. İmkansız.
Aa. Yok Tamam, dur.
Kanka bu görev zor. Kanka bu görev zor. Bak Kanka.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar Emir Sedat yapamadı, öldü. Arkadaşlar.
Evet kanka bu görev. Bunu hızlıca yapmamız lazım. O zaman ben tabancamı çek. Evet kanka bunu hızlı yapıyoruz.
Ne görevi?
Sıktım ona.
Kanka ne görevi?
Hızlı gitmemiz lazım kanka.
Ha, görev neymiş?
Helikopteri kaçırıp. Al şunu.
Helikopter kaçırmamız mı lazım?
Evet.
He. Bak o da bak. Şu var bak. Mavi.
Şeyi görüyor kanka.
O mavi şeyi almamız lazım. O helikopter. Onu kaçırınca biz yeni silahlar açılacak. Aa, kanka o helikopter işte kanka.
Evet, işte bu.
Allah. Kanka al o adamları. Al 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 kes. Allah midesi göçtü. Kanka midesi bozuldu adamın midesi. O kanka o helikopter kanka çabuk kanka çabuk. Kanka bence boş ver ya. Kanka çabuk. Kanka, adamı bayıldı, adam bayıldı, adam bayıldı. Çabuk bin. Y'ye bas. Allah bin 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 bin. Allah bindin.
Hadi ya beni.
Dü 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 dü. Ne?
Gitme zamanı.